Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Vector Remastered bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Vector Remastered'da kaldığımız yerden tam gaz ana hikaye kısmından devam ediyoruz. En sonki Vector Remastered bölümünde oyunun ilk bölümünün 7. seviyesinden, yani şu seviyesinden boss seviyesine, yani 1. bölümün son seviyesine kadar tamamlamış. Aynı zamanda günlük görevi de tamamlamış. Sonrasında da oyunun ikinci bölümüne geçmiştik. Bu bölümde de kaldığımız yerden devam edip inşaat alanının ilk 6 seviyesini günlük seviyeyle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Vector Mobile videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı yapıp beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı çok iyi şekilde biliyorsunuz. Evet. En son bu uçağa binmiştik. Şimdi inşaat alanına falan girdik. Ha, sola kaydır. Tamam, okey, yaparız. Evet be, karakterimiz tırmana da biliyor. Çok iyi. Çok iyi derken arkamızda da takipçinin olması direkt. Tamam, hemen koşalım abi, zaten atlayamadı. Oha, ne yapıyorsun kanka, ne yapıyorsun, deli misin sen? Ruh hastası, ben aşağı kaydırıyorum. Oyun bana diyor ki senin karakter zıpladı, duvara toslayacak. Ayıptır, günahtır ya. Tamam, şu olayı çözdük zaten. Olayı çözdük. Şöyle bu sefer atlayalım. Şunu da alalım. Şöyle tekrardan koştur. Tamam, kaydırdım aşağıya zaten. Sadece geç refleks gösterdim, o kadar. Başta ilk zıplama yaptım. Ne alaka bilmiyorum. O kadar hızlı koşarken nasıl tırmanacak zaten. Bu arada yine şeyi almadık. Elimden geldiğince hepsini, yani bütün seviyede 3 yıldız tamamlamaya çalışıyor olacağım için eğer hareketler açıksa hiç şey yapmayacağım yani. Boş bırakmamaya çalışacağım. Elimden geldiğince dediğim gibi. Şunu al. Tamam, güzel. Şunu da atla. Bu sefer geçeriz diye düşünüyorum. Oyun talimat bile vermeden ben gerekeni yapıyorum zaten. Sen doğru düzgün yönlendirme yapmıyorsun ki. Ya yine alamadık şunu bu arada ya. Üf, neyse, yapacak bir şey yok. Oho. Oho. Bravo gerçekten ya. Bizim karakter gerçekten bazen çok gereksiz şeyler yapabiliyor yani. Karakterin yapabildiklerini şey yapmak kolay değil. Avcı da yani takipçi de nereden geliyor acaba? Çok merak ediyorum. Hani böyle arkamızdan geliyor ama o nereden geliyor? Neyse, koştur abi, vakit kaybetme. Vakit kaybetme hiç. Tamam. Kaydırmayı da yaptık. Şuradan da atladık. Double Kong yaptık. Şunu at. Ha? Sonunda ya. Allah'ım, yine almadı bu arada onu. Neyse, yapacak bir şey yok. Hiç uğraşamam.
Oha, bu arada sola tıklayıp yavaşlayabiliyoruz. Tamam, okey. Onu bilmiyorduk. Öğrendik. Öğrendik. Bir daha çarpmayız diye düşünüyorum. Karakteri de maymun ettik ya. Bir oraya çarptırıyoruz, bir oraya çarptırıyoruz. Tırman kanka. Şuradan atla. Artık bir şey de kaçırmayalım bu arada ya. Artık kaçırmayalım yani. Tamam, buradan da geçtik. Double Kong'u da yaptık. Şunu da artık al. Teşekkürler. Vallahi bu sefer yaptık. Ya Allah seni. Checkpoint var mı? Checkpoint var mı? Varmış, tamam. Kullanırız o zaman madem öyle. Checkpoint varsa yapıştıracaksın. Bu da nasıl bir checkpointse bu arada. Tamam, sonunda aldık bu arada. Nihayet ya. Vallahi billahi. Tamam, bunu da aldık. Şuradan da atladık. Barrel Vault'u da yaptık. Ayrıca Obstacle Front Leap'i de yaptık. Harika. Herhalde ilk seviye artık geçebiliriz diye düşünüyorum. Sevgili oyun izin verirse. Oha bu arada. Okey. Oyun iyicene bir dinamikleşmeye başladı. Sen atlayabiliyor musun lan buradan? Atlar bu arada. Niye atlamasın? Adam düz duvara tırmanı gibi atlıyor bu arada. Ama kaçtık, güzel. Ve 3 yıldız alarak ilk seviyeyi bitirdik. Daha ilk seviyeden böyleyse geçmiş olsun bu arada. İşimiz bayağı zor. 36 yıldız diyor bu arada. 36. yıldızı nasıl alacağız? İlla zor seviye mi yapmamız lazım? Yani zor seviye yaparız yapmasına da. İyi hadi bir tane oynayalım ya. Bir de bunlar için de hareket açmamız gerekiyor. Abo. Oyun fazlasıyla uğraştırıcı ya. Oyun fazlasıyla uğraştırıcı. Ama ben zor seviyeleri ayrı bir seri yapmayı düşünüyorum arkadaş. Onun bilgisini vereyim de. Oha bu arada özel para falan var. Tamam o zaman alırız özel parayı da. Ama ya saçma sapan yerlere de koyma sevgili oyun. Al işte yine alamadık. <laughs> Yine alamadık ya. Para ne işe yarıyor? Şey yerine mi geçiyor? Aynen. Tamam, öğrenmiş olduk. Yani mecbur katlanacağız yani bunlara da. Katlanırız, problem yok. Ya bunlar 3 yıldız almayı zorlaştıran şeyler sadece diye düşünüyorum. Bakar mısınız abi? O kadar saçma yerlerde ki. Toslama kanka, toslama. Ateş mi etti o? Ateş mi etti o? Galiba ateş etti. Oğlum ne oldu lan az önce? Allah Allah. Aldık bunu. Heh, bu sefer de onu alamadık. Göremediğim için. Ama görmedim. Allah'ım yarabbim. Zor seviyeler de hakikaten zormuş bu arada. Yapacak bir şey yok. Denemeye devam.
Şunların kalanını al bari en azından ya. Bari kalanını al. Tamam, bu sefer bir şey olmadı. Atla abi tekrardan. Duvara da tosladı adam zaten. Takipçi yani. O yüzden en ufak bir sıkıntı yok. Güzel. Taklayı da yaptık. Jump tumble. Üf. Acayip havalı. Fazla havalı. Kıskandım adamı. Yine bizim karakteri kıskandım. Neyse. Herhalde ilk seviye artık geçebiliriz diye düşünüyorum. Yani zor seviye 1'e. Evet, bitti. Baştakini de alsaydık ne güzel 3 yıldızdı. Neyse, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi ben bunları ayrı bir seri halinde yapmayı düşünüyorum. Onun bilgisini vereyim. Zaten 42 yıldız vesaire falan diye. Yani uğraştıracak bizi bayağı oyun. Oyun bizi çok uğraştıracak ya. Hani haftada bir falan diyorduk da artık o da mümkün değil yani. Bu kafayla. Bu ne abi yani? Zor seviyede oynamak zorunda olmak can sıkıcı. Al işte yine küreyi alamadık ya. Abi bu oyun niye bu kadar kanser ediyor? Tamam, Nekki oyunlarının kanser eden bir yapısı olduğunu biliyoruz da biraz abartmıyor musunuz ya? Bir de 8 tane. Abi bakar mısın? Alamıyorum yani. Neyse, dediğim gibi video dışında hallederiz bunları. Bunları video dışında hallederiz. Ayrıca verebileceğiniz taktik falan varsa da direkt yapıştırın sevgili dostlar. Direkt olarak yapıştırın. Eğilim bu arada. Eğilim bu arada, oyun beni kandırıyor. Oo, ikinci hareket de yukarıdaymış. Ben buradan atladım yine de. Vallahi gram umurumda da değil yani. Gram umurumda <laughs> değil. Ben bölümü geçeyim yeter misali. Oğlum ne kadar fazla parkur yapıyoruz. Heh, bunu da yapamadık. Çok iyi. Bu sefer gerçekten hareketi yapamadık yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi ben yıldızları falan toplarım zaten. Parasını da toplarız her şekilde. Takipçi de arkamızda tam. Hadi. Ya bir kaçamıyor musun ya? Brocum bir kaçamıyor musun ya? Bu seviye için 99. Yok, kalsın. Kalsın kanka. Bu arada o kadar checkpoint'imiz var. Niye kullanamıyoruz? Ha, şey olarak var. Yani tam yakalanmak üzereyken basarsam daha mantıklı olur. Tamam, kullanırız madem öyle. Oha bu arada yuh. Tamam, asansör gibi bir yere şey yaptık derken yukarıya doğru çıktık sonra. 39 yıldız diyor. Yani bir tane daha yıldız almak zorundayız. O zaman ben videoyu durduruyorum. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, biraz zor da olsa başarılı bir şekilde bütün her şeyi toplayarak bölümü geçmeyi başardık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yeni seviyeyi de an itibariyle açmış olduk. Dash Vault diye bir hareket açabileceğiz şimdi. Allah'tan şuradan 1000 altın geldi de. Abi oyun gerçekten ciddi anlamda kanser etmeye başladı. Daha 3. seviyedeyiz. Yine hareket açmamız gerekecek. Yine hareket açmamız gerekecek. Oha yani. Şu hareket var en azından. İyi, arada böyle yapabileceğimiz bir iki hareket falan var da.
Onlar çok ciddi dert yaratmıyor. Şimdi şu bölümü geçmemiz gerekiyor. O zaman geçelim hızlı bir şekilde. Şu güçlendirmeleri de gerektiği zaman kullanalım. Yoksa jeton harcamamız gerekiyor. Aa kafam. Ben ne bileyim kafamın çarpacağını. Ben kafamın çarpacağını nereden bileyim? Al işte yakalandık. Da yani çok saçmaydı ya. Acayip saçmaydı hem de. Allah'ım yarabbim ya. Aa başta hata yaptık diye. Başta hata yaptık diye. Dön abi tekrardan. Biraz daha yavaşlamamız gerekiyor çünkü. Burada değil, burada değil. Burada değil, hayır. Burada değil. Burada atlıyoruz, diğerinde yavaşlayacağız. Aa, oha. Yalnız. Oha, o biraz abartıydı. Lan niye yavaşladın? <laughs> Abi bu karakter beni deli edecek. Karakter gerçekten beni deli edecek. Atla kardeşim. Tamam, buraya atlamamız gerekiyordu. Atladık. Oha bu arada. Ama oha yani burası sıkıntılı yer. Atlayamıyorum ki. Atlayamıyorum abi, şaka gibi. Bir dakika, şimdi olacak. Şimdi olacak. Tamam. Şuradan bar jump'ı da yaptık. Çok iyi. Tabii takipçi yapamıyor. Kudur. Kudur kardeşim. Kırdık camı. Atladım hatta üstüne. Ya bravo gerçekten ya. Bravo ya. Oraya nasıl çarpmayı başardın kardeşim? Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Duvardan da atla kardeşim. Çok güzel. Vay, yaptığı zaman güzelce yapıyor. Aynen. Aynen abi. Bütün bar flickleri yaptık bu arada. İki tane küre toplamamız gerekiyor şu an sadece. Tamam, buraya tırmanmamız gerekiyor. Alabilmemiz için. Biliyorsunuz hızlanacağız şimdi. Tamam. Geçtik herhalde seviyeyi. Oh be, şükürler olsun. Atla kardeşim. Güzel. Nihayet. Vallahi billahi geçmeyi başardık. Oh be. Vallahi billahi şükürler olsun. Ve inşaat alanı 4. seviyesine de gelmiş olduk bu sayede. Mıknatıs aldık bir tane. 1000 altın daha aldık. Vallahi daha çok para toplamamız gerekiyor. Mecbur. Zor seviye oynayabiliyoruz mu? Evet, istersek oynayabiliyoruz bu arada. O zaman ben bu zor seviyeleri de bir oynayayım kendimce. Yıldız falan toplamaya çalışayım oynayabildiğim kadar. Nereye kadar oynayabiliyoruz bu arada? Neyse, bakacağım ona, kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Şuradan 5 tane daha ekstra jeton dönüştürücü, altın dönüştürücüyü alalım. Şimdi 4. seviyeden devam ediyoruz. Umarım başımıza iş gelmez, olay gelmez. Hadi bakalım başımıza neler gelecek. Aa, acıdı. Derken doğru bir şey yapmışım bu arada. <laughs> Yanlışlıkla doğru bir şey yapmışım. Güzel. Tepeye tırmanmamız lazım bu arada. Aman yakalanma da. Yakalanma, başka bir şey istemiyorum. Düşeceğim mi? Tabii ki de düşeceğim. Düşmese şaşarım zaten. Bizim karakter düşmese şaşarım. Tırman abi. Tırman tırman atla. Hop zıplıyorum misali. Takipçi yakalayacak bu arada neredeyse diyecektim ki son anda kurtulduk. Umarım orada küre müre yoktur ha. Abi aşağıda küre varmış. Şaka gibi. Aşağıda niye küre var abi? Neyse buradakini aldık zaten. Allah'tan böyle bir checkpoint olayı var da. Oradan yırtıyoruz. Olay gayet güzel. Aşağı iniyoruz aşağıya. Hareket buradaymış zaten. Ya asıl gitmemiz gereken yön burasıymış. Tamam hocam gideriz madem öyle. Madem burası. Ne olur yavaşlamamız falan gerekmesin ya. Ha? Tam aşağıya düşüyorum, kurtardım kendimi. Allah'tan bu checkpoint olayı çok işime yarıyor ya. Fazlasıyla işe yarıyor. Aa, aşağıya iniyormuşuz zaten, tamam. Dedim bir an herhalde öldük. Öldük, adam yere çakıldı. Öyle bir şey yokmuş ama. İkinci hareketi yaptık ama üçüncü yapamayacağız bu arada. En azından küreleri alalım. Bari küreleri alalım hocam. Ah acıdı. Bayağı acıdı hem de. O var ya öyle bir geçirdi ki. Üf. Benim canım yandı yani. Benim canım yandı. Buradan düşünce nasıl bir şey olmuyor? Ona hayret ediyorum. Koş abi koş. Koş. Koştur abi koştur. Tamam hızlan. Koş. Tamam güzel. Çok da fazla koşma. Çok da fazla koşma abi. O kadar da değil. Koşmayalım, ölürüz sonra. Figür bloke. Tabii ki de. Zaten oyunda para biriktirmek kanser olduğu için tabii bu yazıyı çok fazla göreceğiz. Ama en azından 2 yıldız. En azından 2 yıldız aldık toplam. Hiç yoktan iyidir. Ama çok az para veriyorsun bir oyun. Aşırı az para veriyorsun be. Vallahi billahi. Checkpoint kullanmaya devam bu arada. Ben hiçbir şekilde jeton falan kullanmak istemiyorum çünkü. O özel para birimi var ya işte onu hiç kullanmak istemiyorum. Tamam ilk küreyi aldık. Toplam 6 tane varmış bu arada. Tamam burada zıplamamız lazım. Orada zıplamamız gerekiyor mecbur.
Mecbur yani. Al işte. Bu sefer de oradan zıplayamadı. Karakter bazen çok kazma hareket ediyor gerçekten. Çok fazla kazmalık yapıyor. Al işte bir tane daha. Ay ay. Sinirleneceğim ama. Hakikaten sinirlenmeye başlayacağım. Abi. <laughs> Bak bir kere yaptım, şimdi yapamıyorum bak. Genellikle böyle oluyor oyunlarda zaten bana. Bak atlayamıyor. Tamam kardeşim, tamam. Tamam kardeşim. Şuradan bir sürün şöyle bir. Kay abi. Abi bu... <laughs> Aa, tilt oldum ya. Bak yine tilt oldum ya. Yarım saat bu seviyeyle uğraşmayalım şimdi. Sonunda. Nihayet ya. Şöyle yaparsak. Bu sefer de onu alamadı. Ya kazmalıkta. Kazmalıkta sınır tanımıyor bizimki ya. Gerçekten sınır tanımıyor. Galiba orada bir tık daha erken atlamam lazım. Tamam, burada zıplamak yok. Burada zıplamak direkt yok. Zıplamak yasak burada. Tamam. Mesaj alındı. Ama hala ben laf dinlemiyorum. Evet. Atlaya zıplaya geçtim abi. Süper. Şöyle atlarsam olur herhalde. Abi dalga mı geçiyorsun ya? Oyun dalga mı geçiyorsun ya? Vallahi billahi oyun dalga geçiyor ha. Harbi diyorum, oyun benimle dalga geçiyor. Tamam, orada en azından dur ama en azından o küreyi al. Şöyle yaparsam artık olur mu? Vallahi oldu nihayet. Nihayet oldu. Burayı da atladık. Double Kong'u da yaptık. Şuradan duvar üstüne. Atla abi, atla atla atla. Çok güzel. Birazcık da fark açtık diyecektim ki takipçine yetişti bize. Ulan bu takipçi de her seferine yetişiyor ya. Vallahi billahi her seferine yetişiyor. Umarım yanlış yerden gitmiyoruzdur bu arada. Ya umarım gitmemiz gereken yerden gidiyoruzdur. Nedense bana çok da gitmemiz gereken yerden gidiyoruz gibi gelmedi. Evet, aşağısı var. Aşağısı var abi. E ben aşağıya nasıl ineyim? Böyle mi ineceğiz? O kadar da değilmiş. O kadar da değilmiş abi. Şöyle yaparsam olur herhalde. O kadar da değilmiş. O kadar da değilmiş abi. Şöyle atlarsam yetişir miyim? Yetişemiyorum. O zaman şöyle mi yapacağız? Yok, öyle de olmaz. O zaman biraz daha erken zıplayacağız. Tamam, şimdi olmuştur diye düşünüyorum. Evet. Şükürler olsun ya. Çözene kadar var ya bir dünya vakit harcadık. Neyse, buraları geçtik. Kay abi. Abi kayıyorum, karakter değmiyor. Ben ne yapayım ya? Dur abi, çok geç zıpladık.
Tamam, şimdi oldu mu? Burası oldu. Burayı hallettik zaten. Zıpla şöyle be. Hop. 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 Burayı da yaptık. Birazcık daha erken. Abi almamakta ne kadar ısrarcı bizim karakter ya. Bizim karakter almamakta aşırı ısrarcı ya. Bu arada var ya, hareket açık olsaydı mükemmel bir ivme kazanarak hareket edecektik ama yok abi, olmuyor ya. Vallahi billahi bak yine ben her seferinde bu arada rotasyonları zamanlamayı karıştırıyorum. Vallahi tilt oldum ya. Vallahi billahi. Gerçekten bende kazmalık var. Ciddi anlamda kazmalık var abi. Çok ciddi anlamda. Hop headshot. Yani arada bir komik hareket de yapalım da bari videonun izlenebilirliği artsın en azından. Headshot atmazsam olmazdı. Yalnız var ya üf. Öyle bir headshot tarih boyunca görünmedi. Bu arada doğru zıplıyorum ben orada ya. Doğru zıplıyorum abi. Birinci de oluyor. Sonra bir daha yapamıyorum abi. Bende de böyle bir huyu var. Neden bilmiyorum. Neden asla bilmiyorum. Ha şöyle ya. Artık al şunu. Allah kahretsin seni. Artık al şunu ya. Yok abi, çok ısrar etti almamakta. Dedim tamam, almazsan alma. Almazsan alma ya. Şu 6. seviye oynayalım da. 48 yıldız tabi. Mecbur bizim 2 yıldız daha toplamamız gerekiyor. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Şuradan 50 jetonumuzu da aldık. Şimdi çok hızlı bir şekilde hemen vakit kaybetmeden inşaat seviyesi 6'yı oynayacağız. Değil mi? Aynen 6'dayız şu anda. Aynen 6'dayız. Burayı da geçtikten sonra nihayet bölümü bitireceğiz. İnşallah bölümü bitireceğiz artık. Neymiş ya? Bu neymiş ya? Oha ne? Tamam olur. Hiçbir şey kaçırmayacağız. Olur. Da yani o ne ya? O ne abi? 49 tane ne lan? Hepsini almakla uğraşana kadar. Tamam olur, yaparız. Yaparız yapmasına da. Tamam, böyle yapınca oluyormuş. Tamam, 9 oldu. 10 da oldu. İyi gidiyoruz şu anlık. 11. Uzun bir bölüm olacaktır bu arada bu gayet. 13. Heh, beceriksiz. Vallahi billahi beceriksiz bizimki ya. Başlatma akrobatiğine ya. Tamam düz. Tamam dümdüz dümdüz, atlamak yok, atlamak yok, atlamak yok. Atlamak yok abi. Tamam. Ama herhangi bir atlayış gerçekleştirsek bayılmıştık. Tamam, bunlar da oldu. 21, 22.
Güzel. Gayet iyi. 23, 24, 25. 26. <laughs> Olacak, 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 olacak. Çoğunu aldık oradakilerin zaten. Çoğunu aldık. Tamam, 30. 35. Tamam, yavaşlamamız lazım orada. Oha, çüş, o kadar da değil. O kadar da değil, tamam. Biraz abarttık. Biraz abarttık. Biraz, biraz. Biraz, çok değil, biraz. Allah'ım yarabbim. Tamam, sakin. Sakin geçeceğiz. Bu seviyeyle geçeceğiz. 2 yıldız alarak geçeceğiz hem de. Tamam, orada zıpla. Orada zıplayacaksın. İki de zıplayacaksın abi. Şöyle yap. 2'de de zıpla. Tamam. Oha, öldü adam. Adam öldü. Öyle bir öldü ki ama eklemleri var ya, kopmadıysa bir şey bilmiyorum. Tamam, biraz daha geç atla. Tamam, artık ol. Tamam, güzel. Bu sefer becerdik. Bayağı bir uğraştırdı ama becerdik. 44'teyiz şu anda. Kaldı 5 tane. Kalanlar burada mı? Allah'ım ya Rabbim ya. Hay bir de hep aynı yere atıyor ya. Hep aynı yere atıyor. O kadar yer geçiyoruz ya. O kadar yer geçiyoruz kardeşim ama. Ayıptır, günahtır ya. İyi yırttık bu arada, yırttık. Tam böyle zamanda yırttık. Yoksa takipçi farkı biraz kapatacaktı. Tam zamanda. Artık ol. Yok abi, oyun inat ediyor ya. Oyun vallahi billahi inat ediyor. Tamam, son bir daha da zorlamayacağım. 23 dakika oldu lan video. Yani Vector oynuyoruz şurada, 23 dakika video mu olur ya? Vallahi billahi. Kız sağlığını kaybet ya. Ama abi yani gerçekten gereksiz fazla estetik ya oyun. Fazla estetik yani. Artık ol. İki tanesini saymadı, şaka gibi ya. Umurumda değil, tamam, umurumda değil. Sonunda bölümü bitiriyorum ya. Onun mutluluğunu yaşamak istiyorum. İzninle sevgili oyun. Neyse sevgili arkadaşlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Yani ben çok keyif alamadım. Sinirlendim birazcık ama. Neyse, yapacak bir şey yok. Sıradaki bölümde kaldığımız yerden tam gaz devam ediyor olacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz destek amaçlı bir benim Rab kanalımıza da abone değilseniz de abone olup bildirim açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden de başka ülkelerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Ufaktan bazı hareketleri açtık ya, o mutluluk verici en azından. Neyse sevgili dostlar, bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.